Ben uzman doktor Ertan Cevizci. İnsan vücudunda normal hücrelerin bir büyüme hızı vardır. Bu hücreler belli oranlarda yaşamın sonuna kadar kendilerini yenilerler ve belli bir büyüme hızıyla da o hücre devamlılığını sağlar. Bu hücrelerin genetik yapılarının bozulması ve olumsuz bazı dış etkenlerin rolü ile de bu hücrelerde anormal bir büyüme hızı meydana gelir. Bu kontrol edilemeyen, engellenemeyen bir büyüme hızıdır ve bu büyüme hızıyla meydana gelen hastalık türü de kanserdir. Bu büyüyen hücrelerin vücudun bazı bölgelerinde birikmesiyle kanser dokuları toplanır ve kitleler dediğimiz tabloyu ortaya çıkartır. Burada kanser dokuları normal hücrelerden daha farklı bir yapı oluşturmuşlardır ve bu da bizim için önemli bir bulgudur. Belki de biz kanser hastalığını vücudun o kitlelerinden, oradaki yapı değişikliğinden yakalayacağız. Mücadelesi çok zordur, tanı konması çok kolay değildir ama tanı konulduktan sonra da tedavi aşamasında hem modern tıbbın tedavi yöntemleri hem de fitoterapi, bitkisel tedavi destek kürleriyle de çok olumlu sonuçlar elde edilebiliyor. Buradaki kanser dokusundan ayrılan bazı hücrelerde hem kan yoluyla hem de diğer yollarla vücudun başka bölgelerine yayılarak, ilerleyerek metastaz dediğimiz uzak dokularda yayılımı sağlarlar. Bu da ana kanser dokusundan başka diğer kanser hastalığının da oluşmasına yol açar. Gerçekten hastalığın hem tedavisini zorlaştırır hem de yaşam kalitesini bozan bir tablodur. Kanser hastalığından korunmak için tabii ki erken tanı ve erken tedavi çok çok önemli. Periyodik muayenelerin yapılması, kanser taramalarının yapılması ve vücutta bazı oluşan anormal değişikliklere duyarlı olarak doktora başvurmak çok önemli. Vücudun herhangi bir yerinde çıkan bir şişlik, bir ses kısıklığı, sürekli devam eden bir öksürük, bağırsak alışkanlığında değişiklik olması, sürekli karın içinde ağrıların, sancıların olması, vücudun bazı bölgelerinde kanama odaklarının olması bize kanser hastalığıyla ilgili bazı ipuçları veriyor olabilir. Ve bunlara duyarlı olup doktora giderek bir takım tetkikleri yaptırmakta fayda var. Vücudun ana direnciyle alakalı, bağışıklık sistemiyle alakalı bir hastalıktır. Vücut direnci kırıldığı zaman, bağışıklık sistemi düştüğü zaman vücutta mevcut olan, ki bu hücreler her zaman mevcut vücudumuzda, kanser hücreleri canlanmaya, alevlenmeye başlayarak toplanırlar, sayıları artar ve o bünyede, o vücutta kanser hastalığının oluşmasına sebep olurlar. Sayıları gittikçe artar, bazı organların e, içine girerler, o organın yapısını bozarlar ve böylece vücutta normal giden bir takım sistemlerinde bozulmasına yol açarlar. Burada en önemli noktalardan birisi bağışıklık dedik. Gerçekten insan vücudunda bağışıklığı kıran etkenler oluştuğu zaman vücutta uyuyan Tabiri caizse istirahat halinde bulunan kanser hücreleri canlanmaya başlıyor ve normal hücrelerin yerini alarak kanserin oluşmasına sebep oluyor. Peki bu dış etkenler nedir, neler sebep oluyor? Radyasyon gibi, sigara gibi, alkol gibi, hava kirliliği, su kirliliği, bozulmuş gıdalar, G D O'lu ürünlerin aşırı tüketilmesi, katkı maddeleri bulunan gıdaların e, aşırı miktarda tüketilmesi, psikolojik faktörler rol oynanabiliyor. Stresin e, çok büyük rolü var ve son yıllarda özellikle hibrit tohumlarla yapılan meyve sebze üretimleri ve bunların tüketilmesiyle de kanser gerçekten hızlı bir e, görülme sıklığına ulaşmaktadır. Kanser tedavisinde klasik tedavi yöntemleri arasında kemoterapi, radyoterapi ve cerrahi operasyonları sayabiliriz. Bunlarla bir şekilde tedavi edilen kanser hastalığında fitoterapi destek tedavi kürlerinin yeri nedir? Bu bitkisel tedavi destek kürleri hem kanserin önlenmesinde hem de kanserin klasik tedavisi sırasında kemoterapi tedavisinin etkisini arttırmakta, yan etkilerinin daha az oluşması için yardımcı olmakta ve böylelikle de kanserli bir hastanın başarılı bir tedavi yöntemi geçirmesine sebep olmaktadır. Kemoterapi bittikten sonra da hastalığın yeniden nüksedilmesini önlemek ve hastanın daha rahat bir yaşam kalitesi sürmesi anlamında fitoterapi dediğimiz bitkisel tedavi destek kürleriyle çok olumlu sonuçlar elde ediyoruz. Bu nedenle klasik tedavilerin yanında biz fitoterapik destek kürlerini de mutlaka tedavinin içine almalıyız. Çünkü biz bu tür destek kürleriyle bağışıklık sistemini arttırarak hem kanserli hücreyle mücadele, o hücrelerin öldürülmesi, ortadan kaldırılması, hastalığın baskılanması anlamında ve tekrardan oluşmaması anlamında gerçekten bu bitkisel tedavi kürlerinin son derece önemli faydaları vardır. Mutlaka tedavi programına fitoterapik bitkisel tedavi destek kürlerini de almalıyız.